Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Evet, değerli katılımcılar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Bu videoda Anadolu Grubu Holding AGHOL hisse teknik analizini paylaşıyorum. Güncelleme niteliğinde olacak. Kanalda yaklaşık bir hafta kadar önce sanırım tekrar analizini vermiştim. Şimdi son duruma bir bakalım. Günlük grafikteyiz. Lineer ölçekte çalışıyoruz. Regresyon kanallarımızı çalıştırdığımızda yukarı yönlü siyah orta uzun vade regresyonun halen daha pozitif eğime sahip olduğunu, bir yükseliş kanalı niteliğini değiştirmediğini görmekteyiz. Kısa vadeli yükseliş hareketini sınırlayan mavi renkli regresyona bakıldığında ise otuz dört gündür yukarı giden bir yükseliş fiyat hareket dalgası izleniyor. Bu bölüme biraz odaklanalım. Şimdi aşağı yönlü hareketlerin gelmesi halinde mavi renkli kanal desteği doksan bir yetmiş beşte ve tekrar aşağı kırılım gerçekleşirse onun da altında bir sonra orta uzun vadeli kanal desteği bulunuyor doksan yetmiş seviyesinde. Demek ki AGHOL'ün aşağı yönlü hareketlerinde karşımıza çıkacak olan trend destekleri bu seviyeler. Bunu not ediyoruz, bir kenarda tutuyoruz. Önemli bilgi. Devam edelim. Yukarı yönlü hareketlerde peki ne olur? Öncelikle tabii ki mavi renkli kanal direnç bölgesini yerleştirelim. yüz on iki yetmişte bulunuyor ve muhtemel hareket dinamiği olarak şu şekilde bir dalgalanma şeklinde yukarı yönlü hareketine devam ettirebileceğini düşünebiliriz AGHOL'ün bu dinamik değişmediği sürece. Peki bu dinamik değişmeyecek mi? Tabii ki değişecek. Neticede Mars'a kadar gidecek hali yok bu şekilde. Ama bizim burada ele aldığımız durum mevcut kanal dahilindeki hareket devam ettiği sürece şeklinde düşünülmelidir.
Peki mavi kanalı da yukarı kırıp tekrar yükselişini hızlandırırsa ne olur? Aslında isterseniz mavi renkli kanalın kırılımı değil de eğimini dikleştirmesi söz konusu olabilir ve o harekette şu şekilde bir tarz yaratır. Bakın bu bölgeye gelindiğinde işte artık AGHOL'ün bu bölgeyi çok kaybetmeden mavi renkli kanal tepe bölgesinde şu şekildeki hareketleri bu kanal eğiminin biraz daha yükselmesine sebep olacaktır ve bu bir kısa vade halen daha devam etmekte olan daha dik eğimli bir dalga halinde değerlendirilir. Hatta bir trende dönüşür. Bakalım tabi bunlar mı gerçekleşecek, göreceğiz biraz sonra. E M A'lar ve algoritma indikatörlerle, filtrelerle ve alım sistemleriyle birlikte değerlendireceğiz. Dikkat edeceğiniz gibi çok fazla teknik analiz aracı kullanıyorum. Amacım somut verilerle, gözümüzün gördüğüyle hareket etme alışkanlığını kazanabilmeniz. Şimdi ilk bakışta hemen görünen şu bölgenin ilk etapta belirleyeceğimiz kısmı şu şekil, yani bir tobo oluşumu görünüyor. Ancak bu tobonun oluştuktan sonra işte buraya belirlemiş olduğum şu bandı yukarı kırmasıyla birlikte teyit alacağını unutmayın. Bir tobo oluşumu kesinlikle ve kesinlikle formasyonun yukarı yönlü olarak kırılım yapacağını ya da kesin bu işte derinlik kadar, baş derinliği kadar yukarı gideceğini göstermez. Biz bunu yüz dört kırk üzerindeki yerleşmelerden sonra anlatmaya başlarız. Şu anda bir tobo oluşuyor diye AGHOL gider, zirveyi geçer, ikiye katlar, üçe çarpar vesaire gibi şeyleri konuşmamak gerekir. Bunlar hatadır. Evet, devam edelim, işimize bakalım. Bu bölgeyi de kaldırdık. Şimdi E M A'lar. E M A'larda ne görünüyor? Fiyat geri çekilmesi sonrasında oluşan destek dibi. Burası E M A elli beş, E M A otuz dört kesişim alanı. Bakın çok kuvvetli bir destek teşkil eder ki E M A seksen dokuz da çok yakın. Demek ki bu bölge AGHOL'ün geri çekilmeler görülse bile kolay kolay kırmayacağı bir alan. Belirleyelim fiyatlarıyla doksan dört otuz beş ila doksan iki seksen beş arasındaki bu zon AGHOL için önemli bir destek bandıdır.
Peki oraya kadar düşmezse ne olur? E M A sekiz ilk zaten bizim desteğimiz. Bugün itibarıyla söylüyorum doksan altı seksen. Bu bölge düşüşü durdurucu nitelik taşır ve fiyatın tekrar yukarı toparlanması mümkün olur. Şimdi yaklaşık bir V tipi toparlamaya gidecek gibi görünüyor. Buradaki düşüş de çok sertti zaten. Dikkat ederseniz bakın, oluşan formasyonu ortadan ikiye böldüm. Şu şekilde. Şimdi bu kısım sol, bu kısım sağ. Burası da simetrik zaten görüyorsunuz. İkiye bölünmüş şekilde bakın. Buradaki düşüş neye benziyorsa buradaki yükselişin de ona benzeyebileceği düşünülür. Ancak bu teorik bir bilgidir. Kesinlikle böyle bir kural yoktur. Zaten teknik analiz tamamıyla yatırımcıların davranışlarıyla şekil alan fiyat grafiklerinden oluşuyorsa e bu bölgedeki dinamikler belki farklıydı. Bu bölgede belki daha farklı olacak. O yüzden tahmin etmeye çalışmayın diyorum ya her zaman. Önden bir şeyleri fark edeyim, işte herkesten daha akıllı ben olayım, daha ucuz ben alayım, daha düşük fiyatla ben yakalayayım yok. Teknik analizde böyle e, yaklaşımlar maalesef sonuçlarında hani zarar etmesine ya da içinden çıkılmayacak pozisyonlara yol açıyor. Evet. Yukarı yönlü durumumuz belli, aşağı yönlü de belli. Olay tamam. Ekranda seviyeler, bu seviyeleri dikkate alarak her türlü yatırımcı pozisyonunu yönetebilir. Bakın yeni alacak olan yatırımcı da gerekli bilgiyi şu an ekranda görüyor. Taşıyan da görüyor ve satış yapmayı düşünen yatırımcı da buradaki bütün seviyeleri dikkate alarak işini yapabilir. Peki yüz dört kırkı geçersek ne olur? E tabi o zaman mükemmel olur. Nereye geliriz? Bu zirve bölgedeki savaş alanına tekrar gelmiş oluruz. Bu bölgeler yine A G O L'ün gerileceği bölgeler olacak. Neresi orası? yüz on lirayla yüz on beş lira aralığı. Oraya geldiğimizde tabi tekrar analize muhtaç bir durum doğacak. Geçelim. Şimdi hepsini unutun. Algoritmalara geçiyorum. Algoritmalar direkt olarak sinyallerle işlem yaptığımız sistemler aslında ve A G O L'de H S D trend analiz algoritmasının alım sinyali yedi Mart tarihli yeşil mumlar devam ediyor. Hisse taşınmaya devam. Burada yükseliş fiyat hareket hesabı açısından hiçbir sorun yok. Yukarıda kar satış seviyelerimiz belli. Fiyat eksenine de işlenmiş. Yani H S D ile pozisyonunu yöneten bir yatırımcı nerede kar satışı yapacağını şu anda biliyor. Devam edelim. Nerede değil nerelerde diyelim. Evet. Matre diğer günlük algoritma. Burada da yedi Mart tarihli pozisyon açılışı doksan yedi sıfır beş maliyet ve yine Matre'de de birinci ve ikinci kar satış seviyeleri belirlenmiş. Ekranda işlenmiş vaziyette hazır.
Taşımaya devam ediyor. Bu ikinci algoritmaydı. Üçüncü algoritma BUM algoritması. Burada da pozisyon açılmış. dokuz Mart Perşembe günü. Maliyet burada görünen yüz lira yirmi kuruş ve mavi mumlar devam ediyor. Herhangi bir sat sinyali yok. Pozisyon taşınıyor. Kar satış seviyelerimiz nerede sorusunun cevabı işte dört tane kar satış seviyesi burada belirlenmiş ve fiyat değerleri de gördüğünüz gibi fiyat ekseninde işlenmiş vaziyette hazır. Devam ediyorum. Dördüncü günlük algoritmaya geçeceğim. R U A şu anda ekranda. R U A ne yapmış? Pozisyonu açmış, taşımaya devam ediyor. Maliyeti biraz yüksek kalmış. Bakalım yüz altı liralarda. Ve birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kar satış seviyeleri R U A'da da belirlenmiş vaziyette gördüğünüz gibi. Evet, dört tane günlük algoritmanın dördünün de pozisyon taşıdığını sizlerle paylaştım. Şimdi gelelim dört saatlik detay algoritmalarda durumumuz nedir? Onlar da aynı hesabı yapıyor mu? Evet, burada da <clears throat> bir Mart tarihli pozisyon açılışı söz konusu ve yukarı yönlü olarak taşımaya devam ediyoruz. Yine kar satış seviyelerimiz belli ve stop seviyemiz belli. Ekranda görülmekte stop seksen sekiz sıfır beş seviyesinde işlenmiş. Devam edelim. Miraculum dört S'e geçtim. Burada da pozisyon açılmış. iki Mart tarihli pozisyon, maliyeti doksan üç lira. Yeşil mumlar devam ediyor. Kar satış seviyeleri belirlenmiş gördüğünüz gibi ve fiyat eksenine işlenmiş vaziyette hazır. Şimdi altı tane algoritma oldu değerli yatırımcılar, dikkat ettiyseniz ve bu altı algoritmanın altısının da pozisyon taşıdığını sizlerle paylaşmış oldum. Gelelim alım satım sistemlerine. Victor'u veriyorum. Günlük grafikteyim ve Victor'daki durum nedir? Son dönem hareket, al sinyali burada, sat sinyali burada. Pozisyonu kapatmış ve şu anda yeni pozisyon açmamış, bekliyor. Muhtemelen ne olacak? Zirve bölgede, yani yakında dönem zirvesinden bahsediyorum. Aşıldığında pozisyon açılacak gibi görünüyor. Aşılır ise biz aşılıp aşılmayacağını bilmiyoruz. Bilmek de istemiyoruz, görmek istiyoruz. Gördüğümüzde işimizi yaparız. Ignis. Ignis'te pozisyon açılmış, taşınma devam ediyor. Bakın en son alış ve satış sinyalleri burada. Sat sinyalinin Ignis'te ana kanal üst sınırında gelmesi mükemmel bir pozisyon yaratır. Sat sinyalinin zirve bölgede geldiğini görüyorsunuz işte. Bu anlamda bakıldığında lineer regresyon kanallarıyla birlikte kullanılan bir Ignis gerçekten yakalandığı takdirde çok iyi pozisyonlar yönetir ve bu sat sinyali birebir örnek.
Biz mümkün olduğu kadar kanal diplerinde gelen al ve kanal tepesinde gelen sat sinyallerini seviyoruz. Niye? Şu hareket dalgasından yararlanmanızı sağlıyor da o yüzden. Mümkün olan maksimum kanal genişliğinde alım satım işlemlerini değerlendirmiş oluyorsunuz. Her zaman öyle mi olur? Hayır, olmaz. Tabii Ignis bu sefer burada vermiş al sinyalini, taşımaya devam ettiğini söyledim. Gelelim şimdi filtrelere. Filtreler çok önemli. Her zaman çok üzerinde duruyorum. Çünkü bunlar iyi kullanıldığında sağ kolunuz olma mahiyetini taşır. Bakın, yukarı yönlü orta vadeli trend yön göstergesi yeşil renkli fiyat filtre üzerinde herhangi bir sorun görünmüyor. Sadece bu bölgede çok fazla uzaklaşma söz konusu olmuş ve fiyat geri çekilmesi nispeten biraz yumuşatmış o boşluğu. Şimdi tekrar yukarı mesela şöyle giderse ne olur? Filtre o kadar hızlı gidemeyeceği için her geçen gün aradaki mesafe açılır. Bu mesafe açıldığında işte sizin yavaş yavaş düzeltme geleceğini tahmin etmeniz gerekiyor. Tahmin etmek derken tabii ki yine sinyallerle çalışıyorsanız sinyal bağımlılığını bozmuyorsunuz. Disiplini bozmadan devam. Benim bu anlattıklarım algoritma kullanılmayan durumlar için ya da pozisyon açılacaksa karar verme içindir. Şimdi bakın, kırmızı dönemlerde asla tahtada bulunmadığımızı biliyorsunuz. Kırmızı bant dönemleri düşüş dönemleridir ve düşüşlerin bu şekilde sert olma ihtimali vardır. Bu riske girmeye değmez. M iki. M ikinin üzerindeki fiyat yerleşmeleri bizim için yukarı yönlü bir dalga ya da bir trendin devamlılığı anlamına gelir. Yükseliş anlamında tabii. M ikinin altına düştüğümüz yer sonrasında tehlike arz eder. Bakın bu bölgede üzerine atamadığı ve çöküş. Yani çöküş derken ben bu terimleri pek kullanmayı sevmiyorum ama sert düşüş diyelim. Ya da bir düşüş A B C dalgası oluşmuş. Değil mi? Net görüyorsunuz. Üstündeki bölgelerde nispeten daha rahatız, huzurluyuz. Burada da şimdi bakın bir, iki, üç şeklinde giden bir belki de yükseliş trendi oluşuyor. Bunu izleyerek göreceğiz. Nereden sonra rahatlayacak bahsetmiştim. Yakın dönem buradaki direnç bandını geçtikten sonra olay yukarı yönlü devam ediyor diyeceğiz. Henüz değil. Kaufman Elesma kesişme durumu ne alemde? Bakın aşağı yönlü olan kesişme sonrasındaki halimiz. İşte bunun riskine girmenizi hiçbir zaman istemiyorum. Benim buradaki en temiz pozisyon görünü, e, görüşüm şudur.
Burada yukarı Kaufman-Elesma kesişmesini görmek gerekir. Bunun anlamı aynı zamanda yakın dönem zirve bölgesinde geçildiği anlamına gelecektir. Ve sonrasında gözümüzü zirve savaş bölgesine dikeriz. Bunları analizin başında anlattım. Finkorat. Finkorat'ın üzerindeyiz. Eğim yukarı, renk mavi, fiyat üstünde güzel. Burada bir sorun yok. Fiyat Finkorat'tan çok uzaklaşmamalı. İşte uzaklaştığında zaten şu olaylar gerçekleşiyor. Aynısı tersinde de geçerlidir. Çok açılırsanız böyle filtreden geri bir tepki gelir. Bunun tepki olup olmadığı, hatta bu derin bir tepkiymiş. Yani gerçekten sert yukarı yaklaşık düşüşün yüzde ellisini geri alan tepki hareketleri, tepki yükselişleri derin tepkiler olarak adlandırılır. Literatür bilgisi. Geçelim. Victor Ignis Finte. Finte'de yapışığız, gayet güzel. Üzerinde de evet dün becermişiz üzerine atmayı. Bu bölgeyi kaybetmeyeceğiz. Olay bu. doksan altı yetmiş beş. Artı mı kapatır, eksi mi kapatır meselesini bir tarafa bırakın. Bakın ben seans içindeyken analiz yapıyorum, görüyorsunuz. Çok önemli değil çünkü kağıdın eksi yüzde beş, yüzde üç, artı beş bunlar değil. Mesele burada Finte için tabii kritik. Tam e, filtre bölgesinde bulunuyoruz şu anda. Üzerinde kalmamız pozitif olur ama aşağı sarkarsak da dünyanın sonu değil. Ancak nerede durum vahamete bürünür? Bir önceki dibi deldiğimizde, yani buradaki doksan iki lira seviyesinin aşağı kırılımı evet fena yapar. Bu bölge potaya girer. Yani price action meselesi şu şekilde bir hareket, hatta şöyle olur o. Ondan sonrası biraz zorlaşır. Şu an değil. Şu an fena değiliz. D F'e bakalım. D F'ten çok uzaklaşamayız. Bakın şu mucizevi bir yükselme gerçekten. Böyle ayrılamaz bu kadar filtreden. D F fiyata yapışık gider. Ne olmuş sonra? Gitmiş yapışmış, gördünüz mü? Şimdi yine mesela AGHOL üç gün arka arkaya şu şekilde bir hareket yapsa ben korkun derim. Niye? E biliyorum çünkü D F ve fiyat tepesi arası bu kadar mesafe açılmaz. Geri gelir. Alım için acele etmeyin, düzeltmede alırsınız derim. Burada da eğer şu şekilde yükselen tepeler, yükselen dipler yapacaksak geri çekilme mükemmel bir fırsat olur alım için. D F'e yakın. Şu an D F'in neresindeyiz? Evet, çok uzak değiliz. Bakın yükseliş trendlerinde bile, yani dalgalarında bile fiyat o kadar uzaklaşamaz D F'ten. Uzaklaşırsa tepki gelir.
Görüyorsunuz. Her iki tarafa da gösterdim. <clears throat> Evet, M A R'ye bakalım. Altında mı? Altında. Gayet güzel. M A R fena değil. Yön yukarı, fiyat üstünde. Burada görünüm hoş. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Finorma'ya bakalım. Temaslar alım fırsatıdır. Kırıldığı zaman tahtada bulunulmaz, verilir. Nerede aldığınızın önemi yoktur. Kesinlikle bu riske girilmez. Yukarı kestiğinde tekrar pozisyonunuzu açabilirsiniz. Geçmiş dönemlerine baktığımızda bakın A G Hol'ün bu sapmaları aşağı yönlü yaptığını görüyoruz. Zaten kırılımlarda bulunmayın diyorum her zaman. Bakın örnekler buralarda hep. Sonrasında toparlıyor. Şuradaki harekete benzer bir hareket olmuş. Bakın burada bir kavisli aşağı var. Kavisli aşağı. Tabi burası biraz derin kavis. Ama benziyor hareket itibarıyla. Şimdi grafiği küçültünce bu tobo da biraz daha ortaya çıktı. Bakın görüyorsunuz. Demek ki bu tobonun şu şekilde bir pardon şu şekilde bir boyun kırılım çizgisi var. Üzerine yerleştiğimizde gözümüzü buraya dikeceğiz. Bakın bütün analizler, yani formasyon, E M A, filtre hepsi aslında aynı sonuca varıyor. Mesele buradaki bölgeyi aşmak. Buradaki bölgeyi aştı mıydı A G H şu dönemdeki kavgadan kurtulur. Sonra yeni bir eskiden oluşmuş kavga dönemine girer. Burası savaş dönemi zaten. Savaş dönemi derken hissede yapılmış olan buradaki savaştan bahsediyorum. Zaten formasyon itibariyle burada bir çift tepe de oluşmuş. Kırılımıyla birlikte aşağı yönlü hareket. Bütün e, formasyonları gerçekten çok nizami yapıyor A G H O L. Bu manada da çok anlamlıdır teknik analizler. Finark'a bakalım. Finark'ta uzun vadeli bir filtre ve dikkat ettiyseniz bu Finark'ı kaybetmeme durumu söz konusu olur. Yani kaybedildiği yerlerde bulunmayın. E ama biz buradan almak istiyorduk, çok düşüktü fiyatı, çok düşük fiyatlarla uğraşmayın. Doğru alım satımların peşinde olun derim. Her zaman için. Bakın Finark yatay, yeşil, fiyat Finark üstünde. İyi. Yani o anlamda bir sorun yok. Gelelim yeni nesil indikatörlere. Çok seviyoruz indikatörlere bakmayı ve burada ilk önce M A P. M A P'de sarı barlar varsa alım için acele etmiyoruz. Mavi barlara geçiş dönemlerini yakalamaya çalışıyoruz. Bakın A G Hol'de aslında şu mavi bar dönemi bittikten sonra bir türlü adam gibi oluşamayan trend dönemi var. Yani bir trend yapamıyor. Şu bölgede kaçmış M A P.
Ve sonrasında hiç mavi bar yok. Yani şurada üç gün, burada bir gün. Bu şekilde bir türlü oluşamayan yükseliş hareketi, trend yapamayan burada oluşmuş. Ancak bu bölge bakın gerçekten çok güzel anlatmış. Olayın bir ittirme dönemi olduğunu gösteriyor. Fiyat yukarı gitmesine rağmen bir türlü satış baskısından kurtulamamış tahta. Yani aslında şu düşüşün habercisi bu bölgeymiş. E burada para kazanılmaz mıydı? Kazanılırdı. Şimdi diğer indikatörlerde göreceksiniz. R S I L I N. Şu anda sarıdayız M A P'de ancak satış baskısı bitmek üzere bakın. Mavi barlara geçiş dönemi alış dönemidir. Onu bekleyeceğiz. Sabredeceğiz. Gördükten sonra iş yapacağız. Burada bir diğer bilgi de Zoom eski eğitimlerine katılanların dikkatini çekmiştir muhtemelen. Hatırlıyorlarsa tabii. Eminim hatırlıyorlardır o bilgileri. Şu önemlidir. Geçelim. R S I L I N. Burada sat sinyali gelmiş. Şimdi yeni bir pozisyon henüz açmıyor. Bir trend oluşumundan da bahsetmiyor indikatör. Bekliyoruz. R S A J. R S A J'de mavi mumlar bu bölgenin bir yükseliş fiyat hareket dalgası olduğunu gösteriyor. Bozulmamış henüz. Ancak gerçekten de çok doğru bir indikatör görünümü bu. Ancak tetikte olmak da şart gibi görünüyor. Özellikle şu iki gün çok tehlikeliymiş bakın. Aşağı yönlü. Yani bu dalga bitti anlamına gelecek bir görünümden dönmüş. Nerede? Şu gün. O gün de yüzde iki altmış sekiz piyasaya göre iyi bir performansla yönünü çevirmiş. T S I. T S I ne diyor? T S I ben alım rüzgarını başlattım diyor. Ancak bir trende de dönüşemiyorum diyor. Niye? Bir türlü şöyle eğimlenemeyen bir görünüm var. Biz şu yukarı yönlü eğimli mavi dalga dönemini seviyoruz. Tam tersi kırmızı aşağı eğimli dalgalar maalesef işi bozar. Pozisyonlar sakata gider. Bakın işte bizim istediğimiz dönem. Şu, şu görünüm. Burayı aklınızda tutun. Buraya bakın. İşte fark o. Trend o yüzden oluşmuyor bir türlü. Bir güçlenme, o da tabii ki çok doğal. Şu eski zirveyi geçtikten sonra gelecek o güçlenme. Burada eğimlenme o zaman olur. Bakacağız. Aşarsa tabii. Aşmaya da bilir. T S I'den sonra Q Q E. Q Q E ben al sinyali verdim diyor. Burada vermiş.
Eğimi yalnız sıfıra düşürmüş. Eğim sıfır ne demektir? Yatay. Yatay ne demek? Yükseliş momentumu buradaki gibi değil demek. Bakın. Q Q R S I bazlı bir indikatör zaten. Şu hareket burada alım iştahı azalmış, yükseliş momentumu erimiş ve şu an momentum aslında sıfır. Yani, e, ivme yok, güç yok. Bunun eğimlendiğini görmek işte neredeki <laughs> gibi bakın işte bunlar mükemmel. Bakalım belki buradan tekrar yukarı kavislenebilir. Göreceğiz. Değerli katılımcılar, şimdi ekrana teknik analiz eğitim semineri ders içeriği gelecek. Bu indikatör kaynak kodlarının hepsini sizle paylaşıyorum. Yaklaşık yirmi bir tane indikatör oldu orada. Ve hepsinin kaynak kodunu veriyorum ki kendi ekranınızda bu indikatörleri kurun, kullanın. Alım satım kararlarınızda bunlara bakarak hareket edin. El alemin ne dediğine bakarak değil. Evet, ayrıca eğitimlere erişebilmeniz için bir erişim rehberi şeklinde de video hazırladım. Onu da video linki şeklinde teknik analiz eğitim semineri başlıklarının ardından ekrana geldiğinde göreceksiniz. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek
yirmi dokuz video ve yaklaşık on beş saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda E M A'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi on beş saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha, e, detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.